Merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Sönmez hissesi. E, bu hisseyi soran da az önce Arena hissesini soran da aynı takipçimdi zaten. E, ve aynı özellikle hisseleri sordu. <laughs> Anladığım kadarıyla hep yükselen hisselerle ilgili biraz e, takıntısı var. Arkadaşlar e, sadece o takipçim adına söylemiyorum. E, birçok arkadaşımız adına söylüyorum. Bakın yaptığım analizlerde ben mutlaka size potansiyelleri söylüyorum. Yani kendime gizlemiyorum. Hani hissede görüyorsam sekiz kat, on kat, on beş kat, yirmi kat potansiyeli görüyorsam söylüyorum arkadaşlar. Gizlemiyorum. Ama tabii zaman hakkında her zaman söylediğim gibi daha önceki videolarımda da söyledim. Takipçilerim soruyor hocam ne zaman? Zamanı veremem arkadaşlar. Zaman e, bende saklı değil. Ama potansiyel bende var. Potansiyeli söylerim size. Onunla ilgili sıkıntımız yok. Bu hissede böyle aynı Arena arkadaşlar. Az önceki yaptığım Arena hissesiyle ilgili hiç fark yok ki. Arena hissesinde de on ayda yirmi ikiye katlamışlardı. Bakın bu hissede de arkadaşlar otuz Mart iki bin yirmi, yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir. Burada da on bir ayda. on bir ayda ne yapmışlar? Az önce on aydaydı. Burada da on bir ayda. on bir ayda arkadaşlar hisseyi yaklaşık olarak otuz iki kat, yaklaşık olarak otuz iki kat yükseltmişler. otuz ikiye katlamışlar. Yani bu hissede artık ne bekleyeceksiniz ki? Gitmiş, artık hedef yapmış. Bakın neredeyse yeşil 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 tavan tavan götürmüşler hisseyi o derecede. Hatta şurada ufak bir düzeltme var. Onun haricinde çok ciddi bir düzeltme de yok hissede. Ve ondan sonra ne yapmışlar? E, hisse bakın yapabileceğinin fazlasını da yapmış. Altını çiziyorum bakın. Yapabileceği rakamların fazlasını yaptırmışlar. Fazlasını yaptırmışlar ve ne kadarlık bir düzeltme yapmışlar? Yaklaşık olarak da yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş dört arasında bir düzeltme de yapmışlar. Ondan sonra zaten tepki alımı gelmiş. Olay bu. Yani e, iki önceki videomda söylemiş olmam lazım. Bugün için söylüyorum arkadaşlar. Bizde böyle var. Yani giden hisselerle ilgili bir sıkıntımız var. Hep giden hisselere soruyoruz. Aynı şey geçerli burada da. Yani hisse ne kadar düşer? Daha nereye kadar gider? <laughs> Bu şu an sorduğunuz yer, e, sorduğunuz konu bu arkadaşlar. Bana onu soruyorsunuz. Sorun hisse gitmeden önce söyleyeyim ben arkadaşlar. Alın iyi noktada hisseyi e, işlem açın. Bekleyin. Alın bu yirmi kat potansiyeli, otuz kat potansiyeli siz alın ya. Paranızı yirmi otuza katlayın biraz. Biraz da siz katlayın. Ya burada sıkıntı yok arkadaşlar. Benimle ilgili sıkıntı yok. Ben söylerim. Ama e, sizin sorduğunuz hisselerle ilgili sıkıntı var. Sizin e, giden hisseyle ilgili bir sıkıntınız var. Giden hisseyi alıyorsunuz. Hisse aşağılara geliyor. Ne kadar kaybedebilir? Bu da sonra nereden döner? Bu artık bu durumuna düşüyorsunuz. Yazık. Yani sıkıntılı.
Şu anda durum bu arkadaşlar. Aşağısı var mı? Var arkadaşlar. Aşağısı var. Aşağıya getirebilirler. Hocam buradaki hareket hemen getirmeyecekler. Altını çiziyorum. Hiç endişelemeyin. Hemen get- Niye hemen getirmeyecekler? Çünkü çıkarırken hızlı şekilde çıkardılar ya. Hızlı şekilde ala ala götürdüler. E, tahta ya da tahtalar diyelim artık. E, yukarıda hemen bir anda satarlarsa bu malı kime satacaklar ki? Alıcısı olmaz. İlla ki bu desteklerini de tutacaklar arkadaşlar. Desteklerini de durduracaklar bu hisseyi. Siz zannedeceksiniz ki yeni hedef var. Yok yeni hedef falan. Burada toplanan mallar satılacak, sonra aşağı getirilecek. Ha, sonraki hedefler için daha sonra bakılır ama şu andaki durum bu arkadaşlar. Grafiklerde ben e, şey tarafsız gözle bakıyorum. Hisse bunu yapacak, şu yatırımları var, bu yatırımları var. E, grafikler onlarla ilişkilidir, doğru, ama direkt onlarla bağlantılı değildir. Tahta buradaki senaryoyu kendine göre kullanabilir. Parayı basarsın, her türlü işlemi yaparsın bu alanda. Şu gördüğünüz alanda her türlü işlemi yaparsınız. Elbette ki hissenin e, altyapısı önemlidir. Şirketin altyapısı çok önemlidir arkadaşlar. Hedefler önemlidir. Ama şu andaki görülen e, potansiyel bu değil. Çünkü hisse son on bir ayda on bir ayda otuz ikiye katlayacak şekilde, yani buradaki hisse rakamını otuz ikiye katlayacak şekilde büyümedi biliyorsunuz ki. Bir anda büyümediği için bu spek hareketler arkadaşlar, bunlar spek hareketler, sağlıklı hareketler değil bunlar. Altını çiziyorum. Hisseyi bakın satış yedirirler, aşağı getirirlerse uzun süre aşağıda da tutabilirler. Dikkatli olun. Yani bu noktalardaki hisler sizin ilgi alanınıza girmesin. Tehlikeli yerlerde, tehlikeli sularda geziyorsunuz. <laughs> Bilginiz olsun. Aslan kafesinin yakınlarında dolaşıyorsunuz. Aslanın mesafesindesiniz arkadaşlar. Pençe mesafesinde. Ha burada paranızı kaybedersiniz. Yazık olur. Yani bir şey diyemiyorum. Bundan sonra hisse neye gidecek? Daha yukarı mı çıkacak? E, şu andaki yükseliş hareketi spek hareketi arkadaşlar. Yani yok şirkette yaptığı işlerle falan alakası yok bu işlerin ya. Yok. Bir müddet hisse burada destek ve direnç aralığında hareket edecek. Şu an için görülecek olay bu. Yapacak bir şey yok. Endeks kaynaklı ve hisse kaynaklı düşüşler hala yaşanabilir. Şu destek ve direnç aralığında hala tutunma eğilimi gösterebilir ama tutunma eğilimi değil. Buradaki e, toplanan malların satılma eğilimidir. Bilginiz olsun. Aşağısı da var. Yani yüzde yetmiş mi? Ne demiştim düzeltmesine? Bir bakalım şunun düzeltmesine. yüzde yetmiş üç oranında. Ha, ciddi bir düzeltme yapmış. Yapmış arkadaşlar. Ciddi bir düzeltme yapmış ama hala kaybettirebilir. Dikkatli olun. Kaybettirebilir. Ama şu var. Bakın bu hisseyi yüz liradan almak var. Tam yüz liraya göstermişler. yüz sıfır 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 arkadaşlar. yüz lira bir kuruş bile dememişler galiba. Şu an yanlış rakam değilse. E, tam yüzü göstermişler bilerekten. Ondan sonra aşağıya getirmişler otuz yedi liralara. Ne otuz yedi değil, hatta yirmi yedi, yirmi yediyi göstermişler arkadaşlar. yüz liradan yirmi yediyi göstermişler. Elbette ki siz buradan alanlar için söylüyorum. Kötü bir yer değil. Bir de yüz liradan alanlar düşünsene, yani kötü bir yer değil. Elbette ki hele yirmi yedi liradan alanlar kötü bir yer değil. Ama hala isterlerse aşağı getirebilirler arkadaşlar. Siz o yönden avantajlısınız. İlgi alanınıza burada girdiyse avantajlısınız ama aşağısı olduğunu da bilin arkadaşlar. Aşağıdaki desteklerini de getirebilirler mi? Evet, getirebilirler.
Ben genelde yükselen ve hedef yaptıktan sonra geri gelen hisselerle ilgili temkinli yaklaşırım arkadaşlar. Çok temkinli olmak lazım. Bakın şunu da söyleyeyim, ondan sonra hissedeki destek ve direnç noktalarını vereceğim. Bakın hisse bu hareketleri yaparken ne kadar süre zaman geçirmiş? iki bin dokuz start başlangıç hareketi iki bin yirmi. on bir yıl. Ya on bir yıl boyunca tamam aşağı yukarı hareketler olmuş ama aşağıda getirmişler, yukarıda çıkarmışlar. Genelde yön aşağı arkadaşlar. Eğim aşağı. Eğim aşağı, e, aşağı eğimde işte aşağı yukarı hareketler yaptırmışlar. Şimdi o yüzden dolayı da buradan alan takipçilerimiz hocam buradan sonra ise artık yüz lirayı da geçecek, iki yüz üç yüzü görecek diye hedefiyle alıyorsanız e, öyle bir hedef için şu an çok çok erken, bilginiz olsun. O hedef için erken. Niye? Nasıl çıkacak arkadaşlar? Bunlar da füze değil ki. Yapmış zaten on bir ayda otuz ikiye katlamışlar. on bir ayda. Ondan sonra da yirmi yedi rakamlara kadar getirmişler. yirmi yedi miydi? Evet, yirmi yedi rakamlara kadar getirmişler. Şu an bu destek ve direnç alanında tepki alımları olacak. Evet, başka da bir şey olmayacak. Hep sorduğunuz hisse bu arkadaşlar ya. Bir kere de farklı böyle gitmemiş, kaçmamış, uçmamış, hedef yapmamış, hedeften dönmeyen bir hisse sorun. Söyleyeyim size potansiyellerini, alın bekleyin. Hep mi bu tarz hisseler soruyorsunuz? <laughs> Bilmiyorum ya. Herkesi tenzih ediyorum. Herkesi tenzih ediyorum arkadaşlar ama bazı arkadaşlar sürekli sordukları hisseler genelde bu tarz hisseler. Sizin sorduğunuz hisseler arkadaşlar benim kendi seçtiğim hisseler değil bunlar. Altını çiziyorum. Ben bu tarz hisseleri seçmem zaten. Benim ilgi alanımda değil. Benim ilgi alanımda bu konumda girmiyor yani. Bu konumda girmiyor daha doğrusu. Şu an ne var? Bakın arkadaşlar şu an hisse bu destek ve direnç aralığında sıkışmış. Tam şu yukarıda kalmış. Burada hareket ediyor. Az aşağısında yüzde ikilik aşağısında bir e, desteği var. Hepsini vereceğim zaten. otuz altı altmış dokuz. otuz altı altmış dokuz. Ya ben samimiyetle söylüyorum. Bu tarz hisseleri benim ilgi e, analiz yaparken çok e, isteyerek yapmıyorum arkadaşlar ya. Böyle heyecan uyandırmıyor bana. Heyecan uyandıracak olan potansiyel olan daha yapmamış hisseler var. İşte o hisse de benim gibi çekiyor. otuz iki otuz bir yirmi sekiz yirmi dokuz diyelim arkadaşlar oraya. Var. Bak yirmi dokuz diyorum ya. yirmi dokuz yirmi sekiz rakamlar. Hisse niye görmüş? yüz lirayı görmüş. Elbette ki avantajlısınız oradan alana göre ama gene de e, hisse e, hedefini yapmış arkadaşlar ya. Hedefi yapmış ne diyeyim yani. Yukarıda ne var? kırk dördü var. kırk dört altmış üç. Kırması halinde yaptırırlarsa eğer, bu da maksimum rakam. Ki yukarı yönde hareket yaparsa hızlı yapar. Altında tekrardan çiziyorum. Yani Şuradaki gibi değildir arkadaşlar. Zaten onu da yaptırırlar, emin ol, yaptırabilirler bunu. Burada bir müddet hareket ettirirler bakın. Ne yaparlar? Sonra yukarı yönlü sert bir hareket yaparlar. Zaten bu destek ve direnç aralığında e, şey yok arkadaşlar. Güçlü bir e, direnç yok zaten. Hızlı şekilde çok hızlı gelir buradan. Yani kırk dörtlerden e, bu altmışlı rakamlara gelmesi çok hızlı olur. Ondan sonra da tekrar geri gelirse tekrar geri gelebilir, bilginiz olsun. O hareketi yaptırırlar. Güzel tepki alımları gelebilir. Bu hissede hala gelmiş bakın. Ama hala yapabilir. Ne kadarlık tepki alımı gelmiş? yüzde altmışa kadar. yüzde altmışa kadar yaptırmışlar. yüzde altmış kadar olmaz ama gene yaptırırlar. E, ama tekrardan yönü aşağı doğru da çekebilirler. Bilginiz olsun. Aşağıyı verdim. Yukarıyı da verdik. Evet arkadaşlar, bunları da yazalım. Sönmenin yukarıda niye var? Sönmenin yukarıda kırk dört altmış üçü var. elli dokuz altmış yedisi var. Aşağıdaki destek noktaları otuz altı altmış dokuz, otuz iki otuz bir ve yirmi dokuz var. Evet, bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Arena ile arada hiçbir fark yok. Ha sönme ha arena. Arada e, katlama farkı var birazcık. Şirket farkı var. O kadar. Başka bir şey yok yani. Lot farkı var. O kadar. Evet, farklı bir analizde görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın.